Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. Soğuk elma hasadını tehlikeye soktu. Donla geçen perşembe gecesi kışı geri çağırdı. Alman Meteoroloji Dairesi'ne göre yükseklerde Schlüchtern ve Dillenburg'da termometreler eksi altı dereceye kadar düştü. Meteorologlar soğukların birkaç gün daha süreceğini hesaplıyor. Tarım üzerindeki zararları konusunda şu ana kadar bir açıklama yapılmadı. Ancak soğukların elma ve şeker pancarına zarar verebileceği açıklandı. Perşembe sabahı Fuldatalstrasse'de tramvayla otomobil arasında bir kaza meydana geldi. Polis tarafından yapılan açıklamaya göre otomobilde bulunan baba ve altı çocuğu hafif bir şekilde yaralandı. Almanya'daki mülteciler genellikle değersiz işlerde çalışıyor veya ücretsiz olarak staj yapıyor. beş bin mülteciye sorularak yapılan araştırmaya göre şu anda iki bin on beş yılında Almanya'ya gelmiş olanların yaklaşık yüzde onu bir işte çalışıyor. Süddeutsche Zeitung'un haberine göre Büyük Koalisyon Hükümeti mülteciler için planlanmış olan bir euroluk iş programında kısıtlamalara gidecek. Tasarruf edilen para iş ajansına verilecek. Her yıl verilecek üç yüz milyonluk teşvik iki bin on sekiz yılından itibaren altmış milyona düşürülecek. Yeşiller Partisi bunun skandal olduğunu açıkladı. Yeşilci politikacı Pothmer, S P D'li Alman Çalışma Bakanı Nahles'in bir euroluk işler programının iflas ettiğini söyledi. Tüketicileri Koruma Merkezi para otomatiklerinden çekilen para için alınan ücreti mahkemeye taşıdı. Tüketici Merkezi'nden Kai Görner, elimizde üç bankanın müşterilerine önceden ücret değişikliğiyle ilgili haber vermediğine dair yeterli belge var dedi. Berlin Genossenschaft Bank'a karşı açılan dava Halle'de sürüyor. Görner, bankaların müşterilerini iki ay öncesinden bankadaki hesabını kapatabileceği uyarısının yer aldığı planlanan ücret değişikliği hakkında bilgi vermek zorunda olduğunu söyledi. Finans Portal Bialo'nun araştırmalarına göre yaklaşık kırk Sparkasse ve yüz elli Volksbank şubesi hesap modeline göre müşterilerinin bir kısmından para çekmeleri durumunda daha fazla ücret talep ediyor. Miktar ise farklılıklar gösteriyor. Bazı bankalar ilk para çekiminde ücret alırken bazı bankalarsa bir ayda beş defaya kadar çekilen paradan ücret almıyor. Faizlerin oldukça düşük olması nedeniyle bankalar ve Sparkasseler üzerindeki baskı giderek artıyor. Bu nedenle birçok banka ücret musluğunu açıyor. Bankaların aldıkları ücretleri yükseltme konusunda bir sınır yok diyen Görner, bunu ancak yasa koyucunun değiştirebileceğini söyledi.
Çarşamba günü akşamı documenta için Parthenon'un kitapları sanat eserine yasaklı kitapların montajına başlandı. Bakire'nin kitapları, Parthenon'un kitapları anıtı Kassel'deki Friedrichsplatz'a Arjantinli sanatçı Malta Minujín tarafından yerleştirildi. Sanat eserini otuz bire yetmiş büyüklüğündeki bir zemin üzerine oturtan Maltalı Malta Minujín, dünyada yasaklı olan yüz bin kitabı kurulan sütunlara asarak documenta on dört izleyicileriyle paylaşmak istiyor. Kassel Friedrichsplatz'a inşa edilen Parthenon Anıtı projesi documenta on dördün açılışı öncesinde büyük heyecan yarattı. Documenta iki bin on yedinin açılışına kadar tüm dünyadan daha önce yasaklanmış veya şu anda yasaklı olan elli beş bin kitap toplanacak. Bu girişim ve çalışmayla yazarların izlenmesi ve sansüre karşı oluşun işareti verilecek. Şu ana kadar dev sanat eseri için otuz beş bin kitap toplandı. iki bin beş yüz yıllık bir tarihi olan Parthenon, Antik Yunan'ın ve Atina demokrasisinin de en büyük sembolü olarak kabul ediliyor. Kassel Üniversitesi'nden Alman dili ve edebiyatçıları yasaklanan kitaplar üzerinde çalışmalar yaptı. Nicola Bindestrich Rosbach nokta de bu çalışma yetmiş bin başlık altında bir araya getirildi. Bazı ülkelerde yasaklanmış veya hala yasaklı olan kitaplar posta veya elden verilebiliyor. İlişki adresleri şöyle: sıfır beş altmış bir yedi yüz yedi yirmi yedi yedi yüz yirmi yedi, mail adresi box at documenta nokta de. Türkiye'de Yüksek Seçim Kurulu kararına karşı başlayan protesto gösterileri dördüncü gününe girdi. Değişik kentlerdeki hayır bitmedi, daha yeni başlıyor gösterilerine katılımın yüksek olduğu açıklandı. Yüksek Seçim Kurulu'nun on altı Nisan'da yapılan anayasa referandumunda mühürsüz oyları kabul etme kararı olmasına karşı Beşiktaş'ta çarşamba akşamı dördüncü gününe giren protestolara yaklaşık bin beş yüz kişi katıldı. Eylemlerde bu kez Yüksek Seçim Kurulu'nun kararını tanımayacağız sloganı öne çıktı. Denizli, Eskişehir, Mersin ve İzmir'de de referandumu protesto eden vatandaşlar eylemlerine devam etti. Edirne'de oylarına sahip çıkmak isteyen vatandaşlar eylem düzenledi. Edirne, hayır oyunun en yüksek çıktığı iller arasında yer alıyor. Ankara'da ise Kuğulu Park, Tuzluçayır ve diğer ilçelerde bir araya gelen eylemciler Yüksek Seçim Kurulu'nun mühürsüz oyları kabul ettiği referandum sonuçlarını dördüncü gününde de protesto etti. Referandumu protesto etmek için tek başına başlattığı eylemle İstanbul'dan Ankara'ya yürümeye başlayan Doktor Hülya Şen'in de eylemi devam ediyor. Türkiye'nin çeşitli illerinde devam eden protestolar sırasında İstanbul'da on dokuz kişi izinsiz gösteri düzenledikleri gerekçesiyle gözaltına alındı. Hayır, hayırdır. Köln'de iki bin on altının yılbaşı gecesi yaşanan olaylardan sonra cinsel suçlara yönelik cezalar artırıldı. Çıkarılan yasanın tanıtımı için kampanya başlatan Berlin Eyalet Sağlık Senatörü Dilek Kolat kampanyayı metro istasyonunda başlattı. Hayır Hayırdır kampanyası için hazırlanan film, Berlin metrolarında yirmi dört saat boyunca gösterilecek. Hayır Hayırdır adı altında başlatılan kampanyayla kadınların hayır demesi halinde erkeklerin onlardan uzak durmasının sağlanması amaçlanıyor. Dilek Kolat, bir kadın, kız veya trans hayır diyorsa erkekler bundan hayırı anlamalı. Kimi erkekler kadın hayır dese bile bunu evet olarak anlıyorlar dedi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız. Şşt modundan kurtulup dinlediğin haberi düşünüp kendi fikrini oluşturabilmen ve beraber olduğun kişilerle tartışabilmen için.